And I've been dreaming on in my head like I've seen it. A life worth living is a life with meaning.
Oyun tasarımcısı olmak çoğu zaman uzun süren sıkı bir çalışma ve bolca yaratıcılık gerektirse de oyun tasarımcısı olmak için birçok mantıklı nedeniniz olabilir. Ancak hevesli oyun geliştiricilerin çoğunun bir gün kendilerini bulmayı hayal ettiği bir konum olmasının da tabii ki birçok nedeni var. Merhaba arkadaşlar, İsmail Akar ben. Bu videomuzda oyun tasarımcısı olmak için on harika sebep nedir onlara göz atıyoruz.
Staying strong, need to move on to be what I want. I'll keep dreaming on. I'm staying strong, need to move on to be what I want. I'll keep dreaming on.
Şimdi oyun yapmaya başlamak için Buildbox ile oyun nasıl yapılır serimiz ile hemen başlayabilir ya da mobil oyun nasıl yapılır başlangıç kılavuzu bölümümüzü inceleyebilirsiniz. Ayrıca Unreal Engine video eğitim serimiz ile şu anda piyasada bulunan en iyi oyun motorunu öğrenmeye başlayabilirsiniz. Oyun tasarımda bir kariyer düşünüyorsanız oyun tasarımcısı rolünün en sevilen on harika avantajı nedir? Hep beraber bakalım. İlk olarak tabii ki kendi oyunlarınızı yapabilirsiniz. Oyun endüstrisinin giderek daha rekabetçi hale geldiği bir sır değil. Her yıl binlerce üniversite öğrencisi mezun oluyor. Bu da sizin seçtiğiniz pozisyonlara daha fazla kişinin başvuracağı anlamına geliyor. Gerçek şu ki herkes bir oyun stüdyosunda hemen bir iş bulamayabilir. Ancak oyun tasarımcısı olmanın en güzel yanı başkalarının yaptığı gibi kendi oyunlarınızı yapabilmenizdir. Indie sahnesi yıllardır büyük bir patlama yaşıyor. Bu da oyun tasarımcısı olarak bu rol için kendi projelerinizi yaratmanız veya küçük bir indie geliştirici ekibine katılarak büyük fırsatlar elde etmeniz anlamına geliyor. Bu finansal açıdan en istikrarlı yol olmayabilir ancak bugün mücadele eden diğer mezunların aksine en azından ayakta kalacak ve gerçekten istediğiniz şeyi yaparak deneyim kazanabileceğiniz bir alan olarak ön plana çıkıyor. Diğer taraftan kodlama bilmeden oyun yapmaya başlayabilmeniz için piyasada bulunan Buildbox ve Game Maker gibi oyun motorlarını kullanabilirsiniz. Oyun motorları hakkında daha fazla bilgiye en iyi on video oyun motoru videomuzdan ulaşabilirsiniz. Oyun tasarımcısı olmak için diğer bir sebep de eğlendirmekten daha fazlasını yapabilmenizdir. Pac-Man'in yaratıcısı Toru Iwatani'nin bir zamanlar dediği gibi oyun tasarımcısı insanları mutlu etmek için projeler tasarlayan kişidir.
Bir oyunu eğlenceli hale getirecek fikirler bulamıyorsanız, yılların tecrübesine sahip ortalama bir oyun tasarımcısı size tasarımcı olmak için gereken yeteneğe sahip olmadığınızı söyleyebilir. Ancak oyun tasarımcısının amacı eğlendirmek olduğu doğru olsa da bugünlerde bir oyunun insanlar için yapabileceği çok şey var. Günümüzde oyun tasarımcıları kilo problemleri, stres, depresyon ve daha fazlasına benzer alanlarda yardımcı olan deneyimler oluşturarak olumlu bir etki sağlayabilir. Video oyunları ayrıca askerleri eğitmek, çocukların okulda öğrenmelerine yardımcı olmak ve hatta astronotların uzay görevlerine hazırlanmalarına yardımcı olmak için bile kullanılıyor. Bir zamanlar çoğu insan tarafından sadece çocuklar için öngörülen oyunların artık dünyamızı geliştirmek ve bireylerin bir zorluğun üstesinden gelmesine yardımcı olmak için kullanıldığını bilmek size bu yolda moral ve motivasyon sağlayabilir. Oyun tasarımcısı olmanın üçüncü avantajı ise büyüyen oyun sektöründen yararlanabilmenizdir. Kuzey Amerika'da bin dokuz yüz seksen üçteki video oyun sektörünün çöküşünden sonra binlerce geliştiricinin işini kaybettiğine ve neredeyse her mağazanın oyunlarla ilgili herhangi bir şey satmayı reddettiğine inanmak gerçekten zor. Ancak daha sonra ateşi yeniden alevlendirmek için Japon şirketi olan Nintendo, Nintendo Entertainment System ile Super Mario Bros. İle birleştiğinde olaylar tamamen değişmişti. Şimdi ileriye doğru hızla ilerleyen, hatta Hollywood ve televizyon sektörüne bile rakip olan güçlü bir endüstriye bakıyoruz. Bu, yakın zamanda alan değiştirmenize veya başka bir şey öğrenme konusunda endişelenmenize gerek olmadığı anlamına geliyor. Facebook gibi platformlarda ve akıllı telefonlar sayesinde her zamankinden daha fazla insan oyun oynarken oyuncu sayısı artmaya devam ediyor. Tüm bu oyuncuların kendileri için harika deneyimler yaratmak için tabii ki sizin gibi tutkulu oyun tasarımcılarına ihtiyacı olacak. Oyun tasarımcısı olmanın dördüncü en iyi avantajı ise sevdiğiniz işi yaparak para kazanabilmenizdir. Bu üzücü bir gerçek ancak özellikle günümüz ekonomisinde çoğu insan büyüyünce yapmayı hayal ettiği şeyi yapamıyor. Üniversite mezunları bile büyük kredi borçlarını ödemek için okudukları alanla ilgisi olmayan işlere giriyorlar. İnsanların eğlenmesi için oyun oynama fikrinden hoşlanıyorsanız sevdiğiniz işi yapıyor olacaksınız demektir. İyi haber şu ki çoğu stüdyodaki tasarımcılar için ücret ve avantajlar oldukça iyi ve hatta çalıştığınız yere ve deneyiminize bağlı olarak harika diyebiliriz. Oyun tasarımcısı olmanın beşinci en iyi avantajı ise diplomaya ihtiyacınız olmadan oyun yapabilmenizdir. Çoğu oyun tasarımcısı eğitim almak ve yeni araçlar öğrenmek için kolej veya üniversiteye gitmiş olsa da aslında bu zorunlu bir gereklilik değildir. Bağımsız oyun oynamanın ve kendi oyunlarınızı yapmanın yanı sıra sadece oyun yapabildiğinizi gören birçok geliştirici sizin gibi bir oyun tasarımcısı ile çalışmak isteyebilir. Bununla birlikte oyun tasarımcısı olmanın en iyi yollarından birisi kullandığınız programların içini ve dışını en iyi şekilde öğrenmektir. Her ne kadar Türkiye'de olmasa da yurt dışında çoğu okulda yazılımı nasıl kullanacağınızı öğreten, uygulamalı öğrenme sağlayan ve hatta mezun olmadan önce ilk oyununuzu yapmanıza yardımcı olan harika kurslar var. Ve bir oyun tasarımı derecesine veya benzer bir şeye sahip olmak genellikle şirketlerin iş başvurunuza bakma şansını artıracaktır.
Oyun tasarımcısı olmanın altıncı en iyi avantajı ise rahat bir ortamda çalışabilmenizdir. Yapabileceğiniz en büyük hata bir oyun tasarımcısı pozisyonu için takım elbise giyerek mülakata gitmenizdir. Bu, şirketteki insanlara diğer çalışma ortamlarının çoğunda çok farklı olan oyun geliştirme kültürüne aşina olmadığınız izlenimini verebilir. Bu işe iç çamaşırınızla gidebileceğiniz anlamına gelmese de çoğu insanın iş ararken en çok değer verdiğini söylediği şeye sahip olacağınızı bilmek harika bir şeydir. Bu da rahat ve eğlenceli bir çalışma ortamının sizi beklediği anlamına geliyor. Oyun tasarımcısı olmanın yedinci en iyi avantajı ise yaratıcılığın sınırlarını zorlayabilmenizdir. Bir oyun tasarımcısı olarak yaratıcılığın sınırlarını zorlayabiliyorsanız rakiplerinize karşı rahatlıkla meydan okuyabileceğiniz anlamına gelebilir. Bunun nedeni tasarımcının ekibin fikir makinesi olmasıdır. Tabii ki ilk aklınıza gelenlerden ziyade iyi fikirler bekleyeceklerdir. Ani değişikliklerle ilgili kararlar alınması gerektiğinde kesinlikle yaratıcılığınızdan yararlanabilirsiniz. Bir oyun tasarımcısı genellikle problem çözücü olarak görülür. Çünkü oyunun özünü sağlam ve eğlenceli tutarken gerekli değişiklikler üzerinde çalışmak için en iyi yolları bulması gerekebilir. Bir oyun tasarımcısı olmak için sekizinci en iyi harika sebep işinizle övünebilmenizdir. İşiyle asla övünmediğini söyleyen bir oyun tasarımcısı muhtemelen tam olarak doğruyu söylemiyordur. İnsanların oyununuz hakkında konuştuğunu duymak ve bunu yapmanıza gerçekten yardımcı olduğunuzu söylemekten daha tatmin edici bir şey yoktur. Ayrıca tasarımcı olmanın sorumluluğunu herkesten daha iyi bildikleri için oyun geliştirici arkadaşlarınızdan da saygı görürsünüz. Bir oyun tasarımcısı olmak için dokuzuncu en iyi harika neden ise işinizin bir parçası olarak oyun oynamanızdır. Oyun tasarımcısı olmanın avantajlarından biri oyun oynamak için çok fazla zaman harcama fırsatıdır. Bu genellikle hataları bulmak, yeni oyun mekaniğini test etmek ve nasıl hissettirdiğini görmek için tasarladığınız oyunu oynamayı içerir. Ve kayda değer bir stüdyoda büyük bir oyun üzerinde çalışıyorsanız genellikle oyunun ilk kontrol eden siz olursunuz. Üzerinde çalışacağınız oyunların yanı sıra onları incelemek ve analiz etmek amacıyla başka oyunlarda oynayabilirsiniz. Neyin işe yarayıp neyin yaramadığını görmek için diğer oyunlara göz atmak bir oyun tasarımcısının kendisini geliştirmesi için en faydalı yollardan biridir.
Ve gelelim bir oyun tasarımcısı olmak için onuncu harika nedenimize. onuncu harika sebebimiz ise diğer tutkulu insanlarla birlikte çalışabilmenizdir. Oyun tasarımcısı olmak, oyunlarla büyümüş ve onları seven diğer insanlarla çalışmak demektir. Oyun geliştirme süreci ekip çalışmasına ve işbirliğine çok bağlı olduğundan harika bir oyun yapmak için birlikte çalışırken büyük olasılıkla diğer tutkulu oyuncularla çok iyi vakit geçireceğiniz anlamına gelir. Bir oyun stüdyosunda çalışmanın en iyi yanı oyun söz konusu olduğunda herkesin kendine özgü zevkleri olmasıdır. Bir tasarımcı olarak fikirlerinizi gerçeğe dönüştürmeye yardımcı olurken iyi vakit geçiren bir ekibiniz olduğunu bilmek her zaman için tatmin edicidir. Bir üç D Mad Max videosunda sonuna geldik. Bir sonraki üç D Mad Max videosunda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.
And I've been dreaming on in my head like I've seen it. A life worth living is a life with meaning. I'll do what I love till my heart stops beating. I'm feeding this demon. Got a taste, can't erase bitterness in my face. Work a job every day till your dreams fade away. Like a card, never change, play the game that we say. I need a break. I'm staying strong, need to move on to be what I want. I'll keep dreaming on. I'm staying strong, need to move on to be what I want. I'll keep dreaming on. I wanna be someone. I wanna be great. I'm gonna be someone. It's never too late. Game face on when I chase like that. Yeah, I play so strong with a knife in the back. I'ma swing home run like a baseball bat. Gonna see me rise, you can hate on that. I don't play both sides, doing me no cap. I'ma ride or die for my dreams on tap. I'ma fly real high, you ain't see me slack. No, it's not how you fall, it's how you get right back up. That's how you get tough. Calluses on my hands so rough, yeah, I call your bluff. I'm not the one, mess with me and come out with none. Cause I'm so done, you had your fun, and now you're gonna face down the barrel of the gun. Cause I got a full clip, put your name on it. But I'ma let you slide cause you ain't worth it. I'm staying strong, need to move on to be What I want, I'll keep dreaming on. I'm staying strong, need to move on to be what I want, I'll keep dreaming on. I wanna be someone. I wanna be great. I'm gonna be someone. It's never too late.